Başka yok yani. Sözlük.
Başka da yok diyorsun.
Başka yok maalesef.
Bu ne kadar olur?
Bu 15 lira, bu 25 lira. Yani bu şekilde önünü, arkasını, kenarlarını, ilk sayfanın içi kirliyse orasını bu şekilde tertemiz yaparım yani. Şimdi ben bu işi emekli olduktan sonra 1998'de başladım. Bura benim kendi yerim. Yaklaşık 22 yıldır buradayım. Evet, 22 yıldır yapıyorum bu işi. Benim dükkanım 33 metrekare. Yaklaşık 40 bin kitabım var. Hepsi de ikinci el. Yeni yok yani. Bu nasıl diyelim bir hastalık. Yani bir hastalık. Bu hastalık bana dedemden gelme bir hastalık. Rahmetli dedem çok kitap okurdu. Yani DNA'dan gelen bir şey bu. İşte bu öyle olunca burayı böyle açtım yani emekli olduktan sonra. İlk açtığımda kendi kütüphanem vardı. Geri kalanları da buradan topladım yani. İkinci el olarak aldım. Getiren vatandaştan aldık, değiştirdik. Bazen Ankara'ya, İstanbul'a, İzmir'e gittim, oralardan aldım. Ama genelde buradaki vatandaştan aldığım kitaplar, bu kitaplar. Hepsini tek tek silmişimdir. Yani her gelen kitabı bezim vardır, cam silim vardır. Ondan böyle tek tek temizlemişimdir yani.
İnsanlar buraya geldiklerinde şaşırıyorlar çünkü Isparta'da böyle bir dükkan yok.
Evet, evet. Genelde şaşırıyorlar. Bu kadar kitap nasıl böyle birikti?
Diye soruyorlar. Evet, genelde şaşırıyorlar yani. Nasıl buluyorsun diyorlar. Yani ta ilkokuldan beri kitap okurum yani kendim. Okumuşumdur. Bilmiyorum, adedini bilmiyorum da ama genelde tarih üzerine inceleme, araştırma kitaplar olursa kesin okurum yani. Burada her çeşit kitap var. Burada her çeşit kitap var. Ya, kitap okuyan var. Var yani, okumayan değil de okuyanlar var. Ama tabii yeterlidir, azdır, çoktur. Onu bilmiyorum yani. Ama kitaba ilgi var yani, okunuyor. Okuyorlar. Şimdi tabii burada bizim üniversite olunca onun da bize etkisi oluyor tabii. Genelde o öğrenciler geliyor bize. Var yani, kitap okuyan var. Yani iyi okuyan var ama daha iyi olsa daha iyi olur. İnceleme, araştırmanın sınırı yok. Ben 50 yaşından sonra Osmanlıcayı öğrendim. Şimdi Osmanlıcayı kendim okurum yani. Bu merak işi. Yani böyle meraklı insanlar var çok. Mesela imzalı kitap arayan var, ilk baskı kitap arayan var. Var yani, okuyan var. Ödevi için kitap arayan var. Test kitaplarımız var mesela çok. Yenisi pahalı. Tabii bizdeki ikinci el uygun fiyatlar. Buradaki kitapların, o kitap bende var mı yok mu %70 bilirim. %70 bilirim bende var mı yok mu. Ama bulamayabilirim. O ayrı mevzu yani. Ama kitabın %70 o kitap bende var mı yok mu bilirim yani. Çünkü tüm kitaplar elimden geçti.
Ne ararsan bulunur, derde devadan gayrı. Çokça var ama hiç derde deva bir şey yetmez.